Bilgi var. Ekmeleddin İhsanoğlu ile ilgili mutabakatı Cumhuriyet Halk Partisi ve M H P'nin iki yıl önce bu konuda mutabakata vardıkları e, iddiası var. Kaldı ki bu iki parti son otuz Mart seçimlerinde bugünkü gibi gerçekten bir çatı durumu sağlamış olsalardı e, birçok e, belediye e, evet.
Abi şöyle bir şey bakın, bir şey ihanet tohumu ekerler. Evet, Türkiye'de bir ihanet tohumu bir yerlerde ekildi. Şimdi ekilen o tohum, o ihanet tohumu çatıya çıkıyor. Bu çok açıktır. Ben Ekmeleddin Bey'in sağcılığıyla da öyle de bana ne ya? Burada bir proje var ve bir düzenbazlık var ve bir düzenek var. Tekrar. Biz bunu söylemek zorundayız.
Evet.
Aklımız yetmiyor. Yetmediğimizde burada söylüyoruz aklımızın. Ya her çok normal bir şey var. İki tane, üç tane adayla girilse, sonra çok olan adayla ikinci tura gidilse bu kitleler de buna yatışırdı. Niye kitlelerin ümmünden sıkıyorsun? Şu anda seçmen, C H P seçmeni gırtlaklanıyor. Gırtlaklandı. Gırtlağına yapıştırdı, sözün. Alın aday. Ve bir yüzde yüz garanti söyleniyor. Garanti. Ve daha bugünden Ekmeleddin Bey çıkmasa da suçlusu biz gösterildik. Siz işe yaptınız. Ya özgürlük denen, konuşma denen.
Yarın öbür gün belki e, seçimde bir e, olumsuz bir sonuç çıkması durumunda faturayı yine bize kesebilirler.
Şimdi kardeşim ben bu İslamcı yazarlar, sadece ben Türkiye'de yaşayan bir insanım. İslamcıların içinde olduğum, ülkücülerin içinde olduğum, otuz beş yıldır solun büyük değerlerini bilirim, insanları bilirim ve içindeyim. Ya ben ağaç kabuğundan çıkmadım, bunları biliyorum. Bundan on üç on dört yıl önce İslamcı yazarlar da dünya güzeli çocuklardı. On önce ona sustular, sonra buna sustular. İşte şimdi bu vahşi ve azgın hale geldiler. Yani büyük bu hırsızlıklara sessiz kalan hale geldiler. Ben İslamcı yazarları tanıyorum. on beş yıl önce senin benim gibi çocuklardı. Eleştirel, özgür, hür. Sonra ya Tayyip kızar şuna, o ona kızar. Şimdi aynı şey bu tarafta. Yani neden korkuyorsunuz? Ne olacak yani? Biz vatan haini miyiz? Biz şey miyiz? Burada çıkar sözünü şunu söyler, bunu söyler. Ve böyle bir gırtlaklanıyor. Seçmen gırtlaklanıyor. Türkiye'deki C H P'li seçmenler gırtlaklanıyor. Ve M H P'de tuhaf bir düzenek var. Şimdi burada bunları söylerken tabii bilgi, şimdi bu çok önemli. Bunlar kayıtlara girsin diye söyledim ben. Ee, Türkiye'nin e, artık siyasi partilerin tam anlamıyla infilak etti. Nasıl Türk ordusu balyozla infilak ettirildi? Şu anda şahit olduğumuz şey M H P ve C H P infilak ettirildi. Asıl olan fikrin ve dürüstlüğün infilak etmesidir. Parti çatı olarak orada duruyor. Ordu da orada duruyor. Fikir gitti. Sen bir laf ediyordun.
Hı hı.
Sen yani Devlet Bahçeli Bey her parti konuşmasında ve bütün sözleriyle Tayyip Erdoğan'ı bu siyasi özelliğe gidiyor, federasyona gidiyor diye suçlamadım on yıldır.
Evet.
Şimdi Ekmeleddin Bey çıkıyor ve konuşmasının ikinci bölümünde Kuzey İrlanda örneği ortada bir mahremiyet içerisinde biz bunu yapacağız. Meclisin mutabakatını alarak cümlesi. Şimdi söyledim bu cümleler aynen onun cümleleri. E dedi işte.
E siz kimi kandırıyorsunuz?
Evet.
Şimdi burada e, burada şimdi tabii bunu çok vurgulamak, lafı buradan döndürmek, herkes anlasın diye bunu söylüyorum.
Kimseyi
Yoksa ben tabii ki programımı zenginleştirici, güzelleştirici, vitaminleyici, besleyici, anekdotlar, örnekler, felsefi deyişler, fıkralar anlatmayı bilirim. Fakat çok çarpıcı bir ana denk geldiğimiz için. Şimdi bu çarpıcı anda çok da tuhaf bazı şeyler ortaya çıktı. Yani ben özellikle Halk T V'ye çıkan yorumcuların, birçok yorumcuların sağcılıkla muhafazakarlığı karıştırdığını